Oldu mu?
Yoğurmaya başla.
Neyimle? Ne?
Lazım.
Tarçın! Tarçın'ın arkadaşları hangi?
Ne? Ne? Hayatında hiç yapmadın galiba.
Yapmadım. Evet arkadaşlar, bugün sizler...
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle cinnamon roll yapıyoruz. Yani <clears throat> ne demek?
Ama tek bir challenge'ımız var. O da ablamın gözü, benim de kulaklarım duymuyor olacak.
Evet. Evet.
Ses açıyorum.
Aşkı yürek delikanlısı bu.
Çok kötü. Çok duyuyor musun beni? Şarkımı değiştirmem lazım. Heh.
Ha.
Burada tarifi okuyorum. Önce instant mayayı hazırlayacağız.
Tamam.
Bir paket instant mayaya, yarım su bardağı ılık su.
Bağırma. Bağırma.
Anladın mı?
Ha?
Su, kaynar su bu. Koy şimdi, ben sana dur diyeceğim. Bardak burada.
Lan bu kaynar mı? <laughs> Saçmalama Sevde.
Ne?
Ya
Dök sen, ben sana dur diyeceğim. Dök dök dök. Dur bekle. Burada, kap burada. Burada.
bu kaynar değil ki.
Koydun mu? Ee, anne! Bunu böyle mi beklet? Aa, ben duymuyorum ki cevap verse de. Sen söyleyeceksin şimdi. Anne! Şimdi arkadaşlar o koyduğumuz su ılık su değilmiş. O yüzden sütü ılıtıp burada.
Ben dedim ama. Bu kaynar değil ki.
Koy. O yüzden sütü ılıtıp koyacağız.
Mikrofonumuzu da takmadık. Neyse.
Şimdi su. Ben sana dur diyeceğim. Sen dök. Dur. Birazcık daha koy. Dur, hayır, elin orada mı? Tamam, dök. Arkadaşlar ben burada okumayı unutmuşum. Daha bir sürü malzeme geliyor bunun içine, onları koyacağız.
Ya maya aktive falan olmadı daha arkadaşlar. Süt oldu mu? Süt! Süt! Oldu mu?
Şimdi ne?
Sen de salak mı? Oldu mu?
<laughs> Süt içinde.
Ha içine. Ha.
Evet. Ben sana dur diyeceğim, sen koy. Ay, kaşın üstüne her yere koydun. Ne oldu?
Ay, iğrençsin ya.
Şimdi söylüyorum.
Niye söylemiyorsun? Tüm yer gitti.
Bir çay kaşığı. O tatlı kaşığı. Çay kaşığı.
Ya nereden bileyim ben?
O tatlı kaşığı. Çay kaşığı. O tatlı kaşığı.
Seni!
Çok azıcık daha. Yemek kaşığı burada. Burada içinde.
Ha.
Hayır. Kabın içinde. Kabın içinde yemek. Kabın içinde. O başkası.
Ha. <laughs> Aynı şey kal.
İki yemek kaşığı içinde. <laughs>
Bir dakika, nerede kızım?
Burada.
Ha.
İki yemek, tamam. Şimdi kapatacağız kapı. Bırak içinde.
Bu sefer gerçekten on dakika mı? on dakika mı?
Ne?
on dakika mı?
Anlamıyorum ne?
on dakika mı?
On.
Oh. <laughs> Başlattım. Al.
Kızım getir yumurtayı da ya.
Tamam getiriyorum.
Gerçekten. Sıkıldım artık.
Birazcık tut içinde. Tamam. Ver bana ya da kendin koy. Tamam. Şimdi unu koyuyoruz. Kaşık kaşık koyuyorum. yirmi bir kaşık bir.
Sen mi?
Sen mi koymak istiyorsun? İki. Tamam koy.
<laughs> Sevde ne dengesiz.
Al. Tamam. Yoğurmaya başla.
Neyimle?
Yoğurmaya başla.
Elimle mi?
Yoğurmaya başla.
Elimle.
Evet.
<laughs> Nasıl?
Burasıyla.
Dur bir dakika. Bir, bir tane elim.
Nasıl?
Bir tamam.
Bir tane.
Aa!
Ne oldu? Çığlık mı atıyor?
Bu hiç yoğrulacak bir şeye benzemiyor ki.
Yoğur hadi daha hızlı.
Ay elimin üstünde. Ne yapıyorsun kızım?
on iki, on üç.
Niye elimin üstünde?
Aşırı böyle on beş dakika falan yoğurman lazım.
Çok yapış yapış. Ne? on beş dakika mı? Kızım ben on beş dakika hiçbir şey yapmam. Sevde.
Kenarındaki onları da al.
Ne kenarı?
Şimdi koyduk. Bir yumurta kaşığı. Bir buçuk saat mayalanması için bırakın ağzını önce tane.
Kızım bunda elimde tüm tüm hamur elimde.
Daha şeyi yapacağız. Glaze'ini yapacağız.
Tüm hamur elimde.
Kenardaki onları. Kenarlardan al.
Hangi?
<laughs> Kanka elini hareket etti lazım.
<laughs> Ne?
Ben paketteki unu getireceğim. Bekle.
Aşırı, yani size nasıl anlatsam şöyle.
Doyamam. Ben sensiz yapamam.
Yani ay.
Ne olacak yapamazsam ölürüm sana doyamam.
E, ben neredeyim ya? Ben yamuk bakıyormuşum.
Doyamam, doyamam. Tadına varamazsam ölürüm sana doymam.
Burada mıyız? <laughs> Ne anlatıyor?
O dudak.
Çok kötüymüş elim. Elim pismiş. Sevde şeyime dokundum. Kıyafetime. Çeksene. Kolumu çek. Kolumu çek.
Arkadaşlar daha demin maalesef şey olmuş. iPhone storage full olmuş. O yüzden o tam komik olan yerleri çekemedik ama ablam hamuru yaptı gibi bir şey yani. O kadar kötü değil. Sadece birazcık elastik gibi oldu. Şimdi onu bir buçuk saat mayalamaya bırakacağız. Ee, ondan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar.
Hamurunu açmadan önce iç harcını yapacağız.
Nasıl yapacağız?
İç harcını yapacağız. Tereyağını daha koymuyoruz iç harcına. Buradan başlıyoruz.
Nereden?
Hemen tarife bakıyorum.
Hemen bak.
Önce biz tarçını biraz kaçırdık içine. Çeyrek su bardağı tarçın. Şimdi bu bardak.
Su bardağı. Hı.
Çeyrek su bardağı ne biliyorsun?
Hı.
Birde dördü.
Oh.
Dörtte biri. Al şimdi bunu. Sen dök içine bardağı. Ben sana dur diyeceğim.
Annem bizi döver bu sefer ne?
Dökebiliyor musun?
Sessiz konuşuyorumdur inşallah. Dök. Hiçbir şey girmedi içine bardağın. Dök. Dök. Ağzına sikeyim.
Ne oldu? Ne oldu?
Deme.
Ablam nasıl dökülmüyor?
Ben döküyorum arkadaşlar.
Dök.
Sorry, sorry.
Allah'ım. Var burada tarçın var. Tarçın var.
Maya!
Küçük pakette. Küçük.
Küçük!
Tarçın. Tarçın tarçının arkadaşları. Tarçın.
<laughs> Aa, küçük pakette tarçın.
Kalsın tamam. Evet. Evet.
Tarçın.
Daha da var. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor makas.
<laughs> Makas. Makas.
Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor.
<laughs>
Aa, çok kötü güldün. Onu duydum. Kesmiyor gerçekten. Yarım su bardağı esmer şeker ve yarım su bardağı şeker koyuyoruz. Bardak.
Ha.
Kendi mi koymak istersin?
Bilmiyorum, kutusunu aç.
Ev, ay. <laughs> Evet mi hayır mı?
Kutuyu aç.
Kaşık mı getireyim?
Ne kadar koyacağım?
Yarım su bardağı.
Yarım mı? <laughs> Ne oldu lan?
Tamam.
<laughs> Çok komik.
Ne yaptın daha demin ya? Üf. Ne arıyorsun?
<laughs> Neredeyim?
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Burası mı?
Esmer şekerde sıra. Bu ne yapıyorsun?
Nasıl açılıyor?
Karton.
Ha, ben niye açıyorum? Kızım açamıyor.
Ben de açamıyorum.
Neden açılmıyor?
Kavanozu getirsene.
Hangi? Nereden getireyim? Hangi? Hangi?
Ne?
Hangi?
<laughs> Kavanoz, esmer şeker.
Hangi? Nerede? <laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Nerede? Aslında. Aa!
Na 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 na. Na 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 na.
Ne yapıyor saçıma?
Na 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 na.
Karıştır, kaşıkla karıştır.
Ha. Neyi karıştırıyoruz?
Neden içine giriyorsun kabın?
Odaklanamıyorum.
Elleri çok güzel gözüküyor.
Hadi böyle kapak fotoğrafı böyle mi yapsak?
Dur bekle, güzel bir şey yapayım.
Ne alaka? Yok yok hayır. Ama cinnamon roll yok.
Şimdi biraz un ser... Ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi biraz un serpeceğim.
Sen yapıyorsun her şeyi. Sen yapsana ya. Senin gözünü bağ. Hadi şimdi değişelim. Hadi değişelim. Değişelim. Değişelim.
Ne? Değişelim. Hayır.
<laughs> Of ya. Hiç işe yaramıyor.
Şimdi bırak.
Ha? Ne yapıyorsun?
Abla un var orada.
Aa!
Gel. <laughs> Kamerayı alayım mı? Göstereyim mi onlara da?
Hayır ya.
Arkadaşlar bu kabın içinde yapacağız.
Ben unutuyorum bazen onun duymadığını, biliyor musunuz?
Onu tereyağları. Şimdi aç. Kutuyu aç.
Unutuyorum onun duymadığını, biliyor musunuz?
Bakalım, korkuyorum. İnşallah kabarmış.
Şey benzememiş mi?
Azıcık kabarmış. Eline un al.
Böyle mi alayım?
Ağzına tüküreyim lan.
Oldu mu?
Abla o hamur yok ki.
Nerede?
Hamuru çıkart.
He. Bir dakika, ay çok güzel olmuş. Ay çok güzel diyormuşum.
Ne yapıyor?
<laughs> Bir dakika.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Çok güzel yapmışım. Bakın tertemiz çıktı, gördünüz mü?
Tamam çıktı işte.
Tamam.
Iy. Aynen. Aferin. Aferin. Yuvarlak haline getir.
Çok güzel yapmışım kızım. Çok iyi olmuş değil mi?
Bezelye.
Çok iyi değil mi?
Ne?
Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi.
İyi.
Çok iyi.
He?
Çok iyi, evet.
Değil mi? Değil mi? İyi, iyi, hayır, iyi, iyi.
Ey.
Aa, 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 aa.
Ne yapıyor?
Yapma. Yapma.
Şimdi buraya yapışmasın.
Yok.
Yap, yuvarlak yapsana. Bütün onu alıyorsun.
Ne? Tamam.
Ama böyle bir yuvarlak yok.
Nasıl yuvarlak?
Bak koy tezgaha koy.
He, böyle.
Tezgaha koy. Bırak.
Tam koydum.
Bastır üstüne.
Ha.
Kenarlardan ortaya katla.
He, tamam.
Böbrek yapıyor ya, bu ne?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Anlamadım. Anlamadım. Anlamadım.
<laughs> Yuvarlak.
Yani ama yuvarlak diyor, kenarlardan ortaya kalkma diyor. Tamam. Tamam.
Bu yani. Bunu yapacaksın iki saattir.
Tamam. Ee, tamam.
Kare, dikdörtgen aç.
Yuh, ver. Nerede?
Oklavaya un serpmem lazım. Dur. Aç şimdi. Ay her yerin un oldu.
Aa, bir dakika, bir ses geldi telefondan. Bir dakika. Her yerim mahvolmuş ya. Şuna bak ya.
Eşarbımı şey yapma.
Ha, eşya. İlk önce bu böyle açılmaz.
Dik. Hamura nazik davran.
Abla lütfen ya.
Ya bana şey lazım. Oklava, oklava. Bu merdane. Tamam mı? Merdane. Oklava değil bu. Biz Egeliyiz. Değil mi anne? <laughs> He diyor. <laughs> Ya sanki görüyorum da yapamıyorum ha. Öyle konuşuyor benimle. Saf çocuk. Beni yaptırdığı... Aa, şey tezgahın sonuna gelmiş söylemiyor. Ne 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 ne.
Orada un yok ki.
<laughs> Nereden bileyim? Ben bunu nereden bileceğim tam olarak?
Ay çünkü hamurun içine bir şeyler kaçırmışsın.
Nereden?
Arkadaşlar maalesef hamurumuz çok kabarmadığı için biraz ince açtık ama katladığımızda her türlü kalın olacağı için.
Başladık.
Şimdi tereyağı. Eline alıp direkt her yere dağıtacaksın.
Nasıl yapacağım onu ya? Çok eşit eşit açılmadı bu hamur ama.
Al.
Evet.
Değilse elinde yumuşat. Isıt yani. Yay şimdi onu her yere.
Nasıl yayacağım?
Yaklaşık iki ya da üç yemek kaşığı tereyağı.
Nasıl yayacağım? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
Nereye yayıyorsun? Ama yaymıyorsun ki.
Nasıl yayacağım?
Elinde ısıt önce parçayı.
Böyle mi?
Ve sonra elinde yay.
İğrenç.
Ne yapıyor?
Böyle mi?
Ablam niye dans ediyor? Çok kötü yayıyorsun.
Olmuyor. Çok kötü kokuyor.
Abla hamuru parçalıyorsun.
Ne yapayım?
Devam et. Aa, bana dokunma. Isıt onu.
Böyle mi?
Isıt.
Böyle mi?
Isıt.
Böyle.
Yumruk evet.
Böyle. Böyle mi? Kim buldu bu trendi ya? Zaten yıllar geçti bunun üstüne. Biz niye şimdi yapıyoruz?
Ne yapıyorsun hamura?
Bilmiyorum. Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Hayatında hiç yapmadın galiba.
Yapmadım. Yapmadım Sevde. Yapmadım. <laughs> Ne diyor bu ya? Yapmadım zaten.
Yeter artık.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Sevde! Dur.
Yağ oldu bu. Al hadi.
Ha?
Yağ al hadi.
Daha da mı alayım?
Alsana.
Nerede?
Alsana.
Nerede? Kızım.
Bunlara taramaymış makarna.
Nereye? Nerede eksik? Nerede eksik?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Nerede eksik?
Kuru olmasın kenarları. Ne yapıyorsun ya? Hamur yani artık ya.
Heh.
Kabı yağla.
Heh.
Dışını yağlama. Toz şekeri buna yayıyoruz. Kaba da yağımızı yaydık. Al kaşıkla serp.
Hı. Ay nasıl bileceğim nerede olduğunu?
<laughs>
Böyle mi?
Aferin, evet. Tamam, çok abartma oraları yapıyorsun.
Değiştir elimi.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Devam et tamam.
Hep aynı yere yapıyor sanki.
Sevdim. Bir ön, önceden bir kere yapmıştı. Bana yaptırmak istediği için bu challenge'ı falan yaptı ki beni kandırdığını sanıyor hani böyle. Ama ama aslında kendi daha çok zorlandı bence.
Niye mikrofonu konuşuyorsun?
Kendisi daha çok zorlandı. Bana yardım etmeye çalışırken. Neyse gel.
Bir şey söyleyeceğim. Sevde.
Sevde.
He. Muz koyalım mı? Muz. Muz.
İçine bir şey koymak istiyorsun değil mi?
Ha ha.
Hayır.
<laughs> Ya. Ya dedim ki, dedim ki yaban mersini reçeli koyalım, izin vermiyor.
Kötü olur.
Muz koyalım, izin vermiyor.
Evet.
Anladım.
Hayır, ne yapıyorsun?
Katlayacağım.
Katla.
Katlayacağım. He, böyle mi katlayayım?
Katla. Hayır, sakın.
Rolu mu?
Rol, rol.
Ha tamam.
Tamam, ortaya doğru. Evet, evet. Aynen, aynen. Önce önce bak bir eşit mi boyu, eşit mi?
Nereden bakayım? Görmüyorum ki.
Katladığın boy eşit mi?
Ha.
Değil eşit.
Nereden bileyim? <laughs> Katlayacağım şimdi ben seni.
Abla dur. <laughs> Dur.
<laughs> Ne yapayım?
Dur.
Git. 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 Taş koydum sevgilim.
Şimdi kenarlardan biraz bastırıyoruz. Çünkü ablam nasıl bir şekil yaptı bilmediğim. Bu kalanları üstüne serpeceğiz. Ne yapıyor?
Allah taş koydum.
Aa, sen benim şarkımı duyuyorsun.
<laughs> Evet.
Yoluma taş koydum. Tamam arkadaşlar, böyle katlayıp buraya çizgi yapıyorsunuz ama olmayacak bence.
Evet. Hı.
Ben şimdi çizgiyi belirleyip ablamı oradan kestireceğim.
Hı.
Çünkü ablamın başına bir şey gelmesini istemiyorum.
Sizin ben dengede duramıyorum gözüm görmediği için, biliyor musunuz?
Şimdi belirlediğim çizgilerden keseceksin.
Tamam. O yapıyor. Ben yapmıyorum ki.
Ben ablamdan çok korktuğum için şu an ben yapıyorum. Kaba koyabileceğine inanıyor musun?
Bir dakika bir dakika. Bir kadın var ya internette hep şöyle yapıyor. Today we are going to make some
Ne yapıyor?
Çok seviyorum, kadın deli ya. Çok tatlı. <laughs> Aklıma geldi.
Kaba koyabilecek misin?
Koyarım koyarım.
Tut. Gel gel gel. Dik. <laughs> Dik koy mum gibi.
Na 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 a a a a.
Dö Aa!
Annem nerede ki? Anne. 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 <laughs> Bir dakika, ben yolumu bulamadım geri. <laughs> Neredeyiz? Sevde.
Çekiyor beni.
Sevde. Neredeyiz?
Duymuyorum.
Neredeyiz?
Düşüyor.
Annem arkamdan plan yapıyor.
Söyle.
Plan yapıyor annem arkamdan. Aa! Bu ne? Ne oldu lan? Ne yapıyorsunuz? Aa! Anne! Delirdin mi? Bak, aa! Durdurdunuz mu? Hayır. Anne ne yapıyorsun sen ya? Aa, ne kadar güzel yapmışım. Değil mi?
Mısın?
Evet, çok güzel olmuş. Bir dakika, bakın arkadaşlar. Bakın ne kadar hoş. <gasps> Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi on dakika tepsi mayası yapacağız elli derecelik fırında. Çünkü evimiz çok soğuk. E, fakat ben geçen yaptığımda böyle gözüktü. Kocamanlar. Çok, benimki bayağı kaba, tam sığmıyordu bile yani. O kadar mayalıydı. Şu an yaptıklarımız <laughs> ablamın biraz küçük oldu yani. Ay Büşra ya.
Bence tatlı oldu ama.
Evet, küçük ve minik ve tatlı.
Kabul edelim. Şimdi bunu tepsi mayasına elli derecelik fırına gönderiyoruz. Sonra da pişireceğiz. En sonunda da yerken size çekeriz.
Evet.
Bu kadar yani şey.
Hayır, sosunu yapacağız.
Aa, yapmayalım artık, gözü kapalı yapalım gitsin.
Gözü kapalı sos yapacağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sonuç bu şekilde. Evet arkadaşlar, yaptık çok şükür ve çok güzel şişmiş bence. Ne diyorsunuz? Annemin mayalama e, şeyi sayesinde.
Evet. Çünkü normalde dışarıda baya- mayalanıyor.
Neydi?
Ama hava çok soğuk olduğu için bir çıkartamadım yani.
E, bizim evimizde şu an kaloriferler çalışmıyor da.
Bitsin.
Yummy.
Böyle oldu. Sosunu hemen anlatıyorum. Yarım limon, yarım e, su bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı labne. Nasıl? Ben de hemen tadına bakıyorum. Gözü kapalı bence.
Gözüm açık bu kadar iyi yapamazdım.
Hmm.
<laughs>
Güzel olmuş.
Çok güzel.
Deneyin.
Aşırı güzel şişmiş. Bence hamurumuz çok yumuşacık, çok güzel olmuş.
Hı hı.
Sosu da çok iyi olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bir tane.
Ha, bir tane daha.
Şimdi kapak fotoğrafını yaptım video bitmeden daha. <laughs> Çok güzel olmamış mı? Kapak fotoğrafıyla alakalı yorum atın hadi. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Yani bunu yiyeceğiz. Çok iyi. Okay. Cheers. Bye. Daha fazla böyle videonun devamı için yorum atmayı, likelamayı, abone olmayı, kapak fotoğrafıyla alakalı yorum atmayı unutmuyorsunuz. Bye.